Kadın ortalarda yok Saboğa.
Bakacağımız ev kalmadı. Hiçbir yerde yok timci kadın.
Nerede lan bu kadın? Buralara da baktınız değil mi?
Baktık.
Baktık Saboğa.
Bu kim be?
Abbas olmalı.
Ne oluyor lan? Kimci kız lan bu? Ateş! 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 Ateş!
İnan yapma. Ne olur yalvarırım.
Hepinizi tek tek öldüreceğim lan. Tek tek.
Yapma, yalvarırız yapma. Hayır!
Ne oldu? Kadından haber var mı?
Hayır, bulamadılar.
Hadi hemen çıkıyoruz buradan.
Gece sınırı geçmek sakattır. Ha?
Sungurlar kadının burada olduğunu öğrendilerse benim için felaket olur. Çıkalım çabuk.
Lan! Kadını gördün mü? Gördün mü kadını?
Yok burada Abbas komutan.
Sevim, dinlendiysen yola devam edelim ha? Ha?
Ben kötüyüm abi. Başım dönüyor.
Sevim, gitmeliyiz. Hadi gitmeliyiz. Hadi gel. Gel.
Çabuk çabuk.
Hadi. Hadi.
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Sevim, geliyorlar Sevim.
Hadi hadi.
Geliyorlar. Birlikte yakalanırız. Saklan. Sen şurada saklan. Ben onları uzaklaştırırım, tamam mı?
Bu tarafta, bu tarafta.
Gelin lan, kız burada.
Kimse yok mu lan? Aa! Gelme lan!
Gelme! Kimse yok mu lan? Gelme lan! Yapma. Yapma.
Ne dedim ben size?
Yapma. Hayır.
Sizi bulurum dedim.
Bir hata yaptık. Acı bana. Yapma.
Bu Dilan için.
Yapma.
Şerefsiz.